If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni serimiz olan karakter çıkartma taktiğine videosunu çekiyoruz. Bakalım inşallah karakter çıkacak. Şuradaki megaya kadar açacağız ve üsttekileri de açacağız ve bunun efsanevi çıkma yüzdesi kaçtı? Hemen bakalım. 0-1'miş. Tamam, efsanevi çıkma şeyi çok azdı ama gizemli ve destansı çok yükseklerde.
Şöyle hemenden açalım şunları. Hemen basalım şöyle. Hadi. Ne oldu orada? Bir şey oldu. Bibi'yi gösterdi. Tamam ama 6 yazdı. Bakalım. Karakter verdi. Bibi'yi verdi. Güzel oldu bu. Karakter verdi ya. Taktiğimiz işe yaradı. Aslında Bibi'yi de göstermişti. Oradan Bibi'yi de vereceği anlaşılıyordu azıcık. İyi. Hemenden de karakterimiz oldu. Daha buradaki kutular da var. Kutu açmaya geçiyoruz. Hemen şöyle bir şey çıkmadı. Şunu da alalım. Şunu da basalım. Şimdi bir rozet paketini alalım az. Bakalım ondan güzel bir emoji çıksın. Evet, iyi çıktı. Güzel. Kullanırız. Sonra da şöyle 65 yazdı, çıkmadı. Bizim 60'larda şansımız var. Hep 60'larda çıkıyordu. Şunu da bir bakalım. Nita'ya kaç vardı? Nita'ya 100 kalmış. Ondan ona vermeyeceğim. Şöyle Colette'e verelim. Bundan da çıkmadı. Hadi 6 yaz.
Ne kadar komik.
5 yazdı. Bakalım. Evet, işte bunu Nita'ya verelim. Ve o da fullendi. Nita. Şimdi onu fullleyeceğiz ve son kutumuz Mega. Hadi evet, 6 yazdı. İnşallah karakter verir. Ne veriyor? Hayır ya. Yıldız gücü verdi. Karakter verseydi güzel olurdu. Ama daha yeni karakterimiz çıktı. Bibi ve Jin. Şöyle Nita'yı da fullleyelim. Başka bir fullenecek paramız var. Şunu da basalım.
Ve koltuğu da fullleyeceğiz. Çok az kaldı. Ve şuradan da El Primo'yu da basalım. Kaç oldu? 6 level oldu. Şunu da basalım. Başka da yok gibi. Azıcık daha paramız çoğalsın. Koltuğu basarız. Sonra da kime çıkmıştı? Bula çıkmıştı. Şöyle bul kalsın. Başka bir videoda görüşmek üzere.